Bozüyük Doğa Sporları Topluluğu olarak bir etkinliğimizde daha sizlerle beraberiz. Bugün ya Camili Yayla'ya geldik. E, bulamadığımız Buzluk Mağarası'nı aramaya geldik yine. Yine karlı ve soğuk bir gün. E, Bozüyük aşağılar sıcak ama buralar hayli soğuk ve karlar erimemiş. Fakat yollar tertemiz.
Arkadakinin boynu kıpkırmızı. Bir şey yok. Kamerayı alayım diye şey yapıyorum da. Ne gazla çalışıyor bunlar ya. <laughs> Sessiz araba. Eşek. Aynen. Gel gel. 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 <laughs> Canı sıkıldı galiba. Gel.
Bisikletlerimizi aşağıda bir ağacın gövdesine dayadık, bıraktık. Geldiğimiz yol. Buradan yukarıya doğru yürüyerek çıkacağız. Birkaç yüz metre ileride dereden yukarıya çıkıp bize anlatılan mağaranın bulunduğu bölüme varmaya çalışacağız. Köyde bulduğumuz bir kişi bize, Recep amca. Recep amca bize yerini tarif etti. Onun tarifiyle farklı bir dereye gireceğiz. O dereden birkaç yüz metre ileri gideceğiz. Yukarı çıkacağız. İleride bir yerde mağarayı göreceğimizi söyledi. Her tarifte başka bir yer söylendi bize. Ama Recep amca buralara hakim, buraları bilen biri. En rahat buradan bulabileceğimizi söyledi. Evet, buradaki dereye girip yukarı çıkıp ileriden yine biraz daha devam edip bulacağız. Karda ilerlemesi de biraz zor. Bata çıka gidiyoruz bakalım. Bu mağarayı bulabilmek için epey efor harcadık. Bu civardaki bütün dereleri gezdik. Neredeyse. Bu sefer bulacağımızı düşünüyoruz. Dereden yukarı doğru çıkmaya devam ediyoruz. Bakalım şurada bir çukur var. Levent! Burada bir çukur gibi bir şey var. Bir bakalım. Bir oyuk alan var.
Bakalım bu sefer bulabilecek miyiz? Çevrede de mağaraya benzer bulabildiğimiz tek alan burası. Evet, burası.
Söyle öyle.
Evet, şimdi mağaraya iniyoruz. Bakalım içeride nelerle karşılaşacağız. Nasıl yapılar var.
Yani buraya on altı metre derinlik falan demişler de o kadar yok gibi sanki ya. Şurada bitecek gibi ama onun en fazla gidiyor.
Evet, yukarıdan sular damlıyor. Sarkıt, dikit. Yani küçük sarkıtlar var.
Yukarıda da enteresan. Kayıyor yerler falan.
Yerler buz. Şu şekilde buzlar yer yer var. Mağaranın üst kısmı. Buralardan sular damlıyor. Yosunlaşmış. Burada şu an bir ağaç. Yerler buz. Yerlerde buzlar. İçeride odun parçaları. Eskiden burayı bazı besinleri, yiyecekleri bozulmasın diye sakladıkları yer olarak kullanmışlar. Evet, mağaramız buraya kadar.
Şurası gidiyor. Şuradan yukarı doğru.
Evet, sağ tarafta
Boyut gidiyor oraya. Üst başı batırmadan giremeyiz ama.
hmm. Evet, burada bir oyuk var ama tabii çamurdan oraya girebilmek oldukça da dar bir alan. Nereye kadar gittiğini de bilmiyoruz tam.
Şunlar bak enteresanmış ya.
Evet, burada küçük sarkıt, parlayan sarkıtlar ve üzerinde de beyaz beyaz yapılar var.
Parlıyorlar bir de.
Ne olduklarını tam çözemedik ama siyah, beyaz.
Mağara serin, kayalık. Oldukça da büyük, geniş bir mağara. Yani gerçekten bayağı büyük.
Yani taşlar da kabarmış gibi varmış da. Burada üst üste üst üste bir şeyler koyulmuş gibi.
Hmm, evet.
Şu yukarısı. Bak.
Evet, altı taşlar dizilmiş. Üstüne bu ağaçlar.
Şey de yok sanki, hani acaba peynir koymak için falan düzlük olsun diye mi? Çünkü odunlara destek diye dizmişler bak bu taşları. Hani düz dursun falan diye mi acaba yaptılar zamanında? Ağaçlar da bayağı çürümüş gibi. Yeni değil sanki.
Evet, eski. Bunları buraya acaba oturmak için mi getirmişler? Mağaranın evet değişik bir yüzeyi var.
Bak şurada kristalimsi yapılar var. Kırmışlar da hatta bak biraz.
Evet, parlayan kristal yapılar. Sarı, yer yer kırmızı.
Yenisar'daki mağaradaki gibi kırmışlar bak bunlarla yer yer.
Evet, çok değişik bir yapısı var.
Evet, enteresanmış hakikaten. Neyse bulduk ya. <laughs>
Evet, zor da olsa bulabildik. Şu tahtalardaki, ağaçlardaki oyuklar ilgimizi çekti.
Herhalde.
Hepsinin içinde sanırım malzeme koymak için oyuklar açılmış.
Artık peynir mi basıyorlardı bunlara bak şunda da var.
Evet. Yani belki peynirlerini, yağlarını ne koyuyorlarsa.
Burada da var bak. Onda da var. Hepsi bu şekilde bunların. Yakın zamana kadar kullanıyorlar mıydı acaba burada?
Şurada da var. Evet. Bunlar daha yeni duruyor. Tabii yeni dediğimiz en azından birkaç yıl olmuş kullanılmayalı.
İşte buzluk mağarası. Niye buzluk mağarası? Bunlardan dolayı.
Evet, her yer
Üstünden sular da damlıyor.
buz tutmuş şekilde.
Bu taraf ise yeşilliklerle herhalde nemden ya da yukarıdan damlayan suyla büyümüşler.
Şuradan belki daha rahat olacak.
Evet, şuradan da bir miktar gidiyor gibi kayanın arkasından bir yer ama fazla bir yer gitmiyordur.